Evet, tekrar herkese merhabalar. Bugün de Üsküp merkeze gidiyoruz. Orayı gezeceğiz. Daha önce gezmemiştik. Bakalım orada nasıl güzellikler, neler var. Çok merak ediyorum gerçekten. Resimlerden gördüğüm kadarıyla çok güzel orası da. Bakalım. Şimdi merkezde neler var? Nerelere gideceğiz? Neler göreceğiz Rasim'ciğim?
Merkezde şu anda gerçi bayağı oldu yapalı orası. Eskiden öyle değildi. Büyük İskender'in heykeli falan var. Onları göreceğiz. Bayağı centar dedikleri, yani merkez dedikleri böyle güzel bir alan var. Orayı gezeceğiz. Oradan sonra Üsküp'ün çok meşhur bir bit pazarı var. Yani normal çarşısı aslında ama bit pazar diyorlar buna. Orayı gezeceğiz. Bir de orada yemek falan yeriz. İşte çok çok güzel yemekler var.
Evet, yemek önemli. Ya şöyle söyleyeyim size, geldiğimizden beri sabah kahvaltı ediyoruz. Sonra kahve içiyoruz. Ondan sonra kahvenin yanında yine böyle atıştırmalık bir şeyler oluyor. Sonra tekrar yemek geliyor. Ondan sonra akşam yiyoruz. Akşam yemekten sonra çay ve hep hani hamur işi, börek olur, işte etler.
Sürekli yemek.
İnanın Üsküp'e gelen aç kalmaz. Ben öyle söyleyeyim size. Akşam yemekten sonra çay faslı oluyor. Çaydan sonra tekrar atıştırmalıklar. Yani burada şöyle bir şey. Bilmiyorum, Bursa'da da tabii ki akrabalar birbirine bağlı tutumlu ama burada biz Bursa'dan misafir olarak geldiğimiz için herkes işte diyelim dayılar, eşleri, halalar, onların eşleri, herkes nereye gidiyorsa misafirler oraya toplanıyor ve çok eğlenceli geçiyor gerçekten, muhabbet, sohbet. Yani geç saatlere kadar oturuluyor. Ya bu da benim çok hoşuma gitti. Çünkü ilk defa geldim. Hani insanlar da başta aslında acaba çekinir miyim diye bir tedirginlik oluştu üstümde ama korktuğum kadar olmadı. Gerçekten insanlar çok sıcakkanlı. Hani hepsi çok iyiler. Hiç hani hizmeti esirgemiyorlar. Gelinler zaten muhteşem. Güzel yani, şimdilik güzel geçiyor.
Var mı? Biraz var. Ha.
Evet. Biz şu anda Üsküp'e geldik.
Evet.
Merkeze doğru ilerliyoruz.
Yürüyoruz.
Yürüyoruz.
Arabayı otoparka bıraktık.
Arabayı otoparka bıraktık. Şimdi ama Türkiye'deki gibi nem yok.
Sıcakta yürümeye çalışıyoruz. Değil tabii canım.
Sıcak evet.
Gölge bak, gölgeye geçtiğinde şu anda ne güzel serinlik geliyor.
Aa, hiçbir şey yok şu anda. Çok güzel gerçekten. Sıcağı bile nem yapmıyor. Burada heykeller var.
Evet, şu anda neredeyiz daha?
Şu anda Makedonya Üsküp'ün merkezindeyiz. Buradaki ismiyle Centar. Zaten İngilizcesi de aynı aslında.
Peki heykel?
Heykel, şu anda gördüğünüz heykel Büyük İskender'in heykeli.
Hmm.
Yani zamanında zaten Büyük İskender'i bilmeyen yoktur.
Tabii ki de.
Büyük İskender burayı fethediyor.
Anladım.
Tabii o zamanlar adı şey olarak geçmiyor. Makedonya falan değil de. O zamanlarki adı farklı, şu andaki adı Makedonya.
O zamanki adı neydi peki biliyor musun?
Valla o zamanlarki adını tam olarak bilmiyorum ama eski Yugoslavya burası.
Aa, tamam.
O kadar yaşım yetmiyor altına.
<laughs>
Burası mıydı? Onun arkası mıydı? Neydi? Müze orası.
Hmm.
Şurada bir şey daha inşa ediliyor ama. Bak müze orası.
Hmm. Sokağa çıkma farklı yoluma.
Nereye çekiyorsun aşkım? Görünmüyor ki.
Ben de görmüyorum ki şu an. Şunu çekemiyorum.
Bu Büyük İskender ve askerleri. Gördün mü? Eski Romalılar. Herhalde öyle deniliyordu. Bilmiyorum ki. Ama eskiden Romalılarda şey vardı.
Ne?
Sezar. Romalılarda Sezar vardı ama Büyük İskender. Nerede oturan teyze? Sen ana şöyle yüksek eski tarihi insanların heykelleri.
Hmm.
Üstünde isimleri falan yazıyor. Şimdi okurum da. Yani ne anlama geldiğini kimse anlamaz bence.
Bu Vardar Nehri.
Burası Vardar Nehri.
Burası. Ha. Tamam.
Vardar Nehri'nin üstüne kurulmuş köprüler işte. Bak orada bu gördüğüm bütün heykeller eski Yugoslavya, Makedonya zamanının en büyük savaşçıları, liderleri. İşte ondan sonra şu anda mesela başbakan, cumhurbaşkanı gibi statülerde olan insanlar.
Hmm, anladım.
Anladın mı?
Tamam. Şöyle nehre doğru.
Bak nehrin şu gördüğün iki tane kafe, şey var ya, gemi.
Hı.
Onlar normalde kafe.
Bu köprü yeni yapılıyor büyük ihtimalle. Ben bu köprüyü...
Ablama çekiyorum.
Burası müze.
Evet. Orası da Üsküp'ün kalesiymiş.
Evet. Üsküp Kalesi.
Şu anda Üsküp'ün çarşısına geldik. Şöyle. Yine aynı şekilde magnetler var. Aa, matara. Çok güzel. Matara değil mi? Matara. Su.
Evet.
Voda.
Evet.
Eski Makedon giysisi var. Telefon şeyi bile var. Gördün mü? Eski telefon. Tam böyle.
Burası da
Burası da Bit Pazarı.
bit pazar.
Ha, ismi Bit Pazarı.
Üsküp'ün bit pazarı.
Yani normalde burası Üsküp'te bir pazar yeri ama şu anda burada bir tadilat oluşuyormuş.
Evet.
Konuşulanı söylüyorum ve akrabalardan duyduğum kadarıyla. Tadilat yapıldığı için bazı yerler böyle kötü görünüyor olabilir. Normalde şu andaki hali bu şekilde olacakmış. Bak içerisini görebiliyor musun?
Oo, çok güzel ama.
Burası pazar yeri işte. Normal bildiğin pazar yeri. Şimdi yeni hali böyle olacak. O taraf eski hali.
Evet, bunlar da meşhur mendiller. Öyle renk renk, model model düğünlerde gelinlerin taktığı. Çok güzel. Dur yürü devam et. Evet, şimdi burada kebap yemeye geldik. Üsküp'ün meşhur kebabı çarşının içinde.
Çarşının içinde. Zaten üstünden belli olmuyor mu?
Kebapçı Nisa.
Kebapçı Nisa.
Çok güzel, çok lezzetli bir yemek. Evet, şimdi nereye geldik Rasim'cim?
Şimdi nereye geldik? Şu anda Makedonya'da Üsküp'ün kalesindeyiz. Şu arka taraftan, şu kısımdan başlıyor.
Evet, şimdi kaleyi gezeceğiz.
Bak şuralarda surları falan görebilirsin.
Kalenin dışını.
Tabii Arnavut kaldırımlı taş sokaklarda benim karım yürüyemediği için.
Evet, şu anda Üsküp Kalesi'ne geldik. Şöyle şu şekilde.
Bu dış cephesi, orası da dış duvarları.
Ay, çok da sıcak.
Burası müzesi. Kalenin müzesi.
Evet, şu anda kalenin içine girdik. Geziyoruz. Dur aşkım.
Şu gördüğünüz yıkık yerler normalde odalar ya da kaldıkları yerler gibi yerler. Ama şimdi yıkıldığı için hiçbir şey kalmamış. Sadece böyle şeyleri belli, temel yerleri belli.
Peki.
Yani kale böyle sadece düz, dümdüz yer değilmiş.
Yani tabii ki de.
Şurada içeride müzesi var ya.
Hı hı.
Müzesinin aslında şu anda kapalı galiba.
Sanırım evet.
Açık da olabilir, bilmiyorum, bakmak lazım da. İçeride bütün kalenin eski hali şey olarak var.
Oraya bakmak lazım. Açıksa oraya da geliriz.
Ha bak buradan Büyük İskender görünüyor olabilir. Bak şurada aşağıda kalıyor. Büyük İskender'in heykeli. Bak o geçtiğimiz köprü orada. Halkbank şeyinin değişik.
Evet. Evet, burası da yazdığı göre Balkan Üniversitesi.
Можеш и такса да заменува можеш да земаш.
Üniversite değil mi?
Види.
Ama hikaye.
Ay. Evet, şimdi de akşamını çekiyorum. Gerçekten her yer ışıl ışıl. Çok güzel.
Ceno.
Amoş. Böyle. Hep heykeller var.
Vardar Nehri üzerindeki gemiler. Bunlar normalde şey, restoran, kafe.
Ha.
Bunlardan 3 tane var.
Evet, ikisi de ileride geride.
Bir tane ileride var, bir tane de geride var.
Niye getirmişler?
Hı?
Bunları getirmişler buraya.
Getirmedi ki, yapılma burada.
<clears throat> Ha, burada yapıldı.
Tabii canım, altı betonlu.
Aa, çok iyi.
Nehrin üstünde duruyor.
Çok iyi. Üsküp sokaklar.
Bir de sinekler olmasa çok güzel olur.
<laughs> Evet, çok sinek var.
Yani ilaçlamıyorlar aşkım çok sinekleri. Ha, biraz daha sağa.
Merkez gezimizin de sonuna geldik. Umarım sizler de keyifle izleyip beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz beğen butonuna tıklayıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.